Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. 3.1 sürümü için gizli bir bulmaca görseli yayınlandı. Hep beraber bunu inceleyeceğiz. Aynı zamanda ne gibi yenilikler geliyor buna değineceğiz. Ve müzik eşliğinde hesabımda gün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Görsel PUBG Mobile Türkiye Instagram sayfasına aittir. PUBG Mobile Mart ayında çıkacak olan 3.1 sürümü için gizli bir bulmaca görseli yayınladı. Oyun, bulutlar ve bir bulutun üzerinde yürüyen büyük bir geminin yer aldığı gökyüzü teması ilgili gibi gözüküyor. Resmin özü uçan adanın dönüşünün de bir fragmanı gibi görünse de bu kez uçan adada bir lamba ve bir cin var. Bu yüzden Binbir Gece Masalları tarzında bir oyun tasarımını andırıyor. Alaaddin'in sihirli lambası örneğin. İki oyunculu bir araca benzeyen yeni bir uçan araç gözüküyor. Bakın bu şekilde. Hatırlarsanız Dragon Ball'da da bir su şişesi vardı. Fırlattığımızda fasulye gibi küçük bir araç çıkıyordu. Şimdi burada da cin var. Yüksek ihtimalle uçan halı tarzında bir araç gelebilir. Görsel hem yoğun silahlı çatışmaları hem de kutlamaları gösteriyor. Bunun nedeni muhtemelen 6. yıl dönümünün kutlamasının Mart ayında olması. Mart ayında 3.1 güncellemesi oyuna eklenir. Kimler güncellemeyi sabırsızlıkla bekliyor? Yorumlar kısmında buluşalım. Siz bu görsellerde neler görüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Oyunun 6. yıl dönümüne özel Binbir Gece Masalları tarzında bir oyun tasarımı gelecek. Ve 3.1 güncellemesi Mart ayında olacak. Çünkü yıl dönümü Mart ayında oluyor. Muhteşem bir yenilik bizleri bekliyor. Kimler beğendi? Yorumlar kısmında buluşalım. Popülerlik Savaşı'na desteklerinizi bekliyorum. Popülerlik Savaşı'na popülerlik atarak destek olan herkese çok teşekkür ederim. Siz sevgili izleyicilerimin destekleri beni mutlu ediyor. Bir de abonelerden gelen izlenme süresine göz atalım. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. %93.2 abone olmayan kullanıcılar. Abone olan kullanıcılar ise %6.8. Bu sayıyı arttırıp bunu düşürmemiz gerekiyor. Eğer abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Günde en az bir video, birkaç shorts paylaşıyorum. Güncel olarak içerikler paylaşıyorum. Like atarak destek olmayı unutmayın. Şimdi müzik eşliğinde hesabımda gün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenize paylaşmayı unutmayın. Yorumlar kısmına iki ayrı TikTok hesabımı sabitleyeceğim. Takip alarak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. İyi seyirler.